E, Cumhuriyet Bayramı'nda okuduğu şiiri e, okudu yayında. Şimdi tabii ellili yaşlarda ve e, bize bin dokuz yüz seksen birden bahsetti. bin dokuz yüz seksen bir şöyle önemli. UNESCO bin dokuz yüz seksen bir yılında Atatürk'ün ulusal mücadele ve çağdaşlaşma lideri olarak evrensel niteliklerini ortaya koyuyor efendim. Ortaya koyuyorlar aslında, benzeri liderleri de e, bakıyorlar. Ama Atatürk çok etkileyici oluyor. Ulusal mücadele ve çağdaşlaşma lideri olarak bütün dünyada Atatürk'ün doğumunun yüzüncü yılı bin dokuz yüz seksen bir Atatürk yılı olarak kutlanıyor efendim. Bütün dünyada. Bugün Japonya'da, Çin'de, e, galiba Hindistan ve Pa- Pakistan'da Atatürk'le ilgili dersler var. Ve bin dokuz yüz seksen bir Atatürk yılı tüm dünyada kutlanıyor dedim ya. Bu uygulama dünyada ilk ve tek. Hani dünya lideri diyorlar ya, evet, dünya lideri. Organik dünya lideri. Tüm dünyanın kabul ettiği ve bin dokuz yüz seksen bir yılının tamamen kendisine ayrıldığı Atatürk yılı. Üstelik savaştığı, e, denize döktüğü, efendim söyleyeyim, didiştiği düşmanları da bunu kabul edip saygıyla eğiliyorlar. bin dokuz yüz seksen bir Atatürk yılı olarak tüm dünyada kutlanıyor. Şimdi be, biz dün gece bunun üzerinden biraz geçtik ama e, Zekirdek'te de konuşuruz dedik. bin dokuz yüz seksen bir yılındaki Atatürk yılı ile ilgili olarak, tüm dünyada kutlanan Atatürk yılı ile ilgili olarak basılmış e, efendim e, küçük böyle defterler var. E, hatıra olarak. E, ajandalar var. Efendim söyleyeyim, e, küçük kitapçıklar var. Neyse işte o günlere dair. Varsa elinizde onların fotoğrafını gönderir misiniz? Bir. İki, bin dokuz yüz seksen bir yılında nasıl etkinlikler düzenlendi? Siz de dün yayınımızda konuştuğumuz Hatice Hanım bir Fatma Hanım da olabilir, karıştırıyor olabilirim. Bir etkinliğe katılıp o dönem bir şiir okudunuz mu? Okulda bir e, tören düzenlendi mi? Biz Fatma Hanım'la konuşuyorduk. Ardından da e, on dokuz yirmi yaş arası dört e, arkadaşım daha yayındaydı gece. Dedim ki arkadaşlar, aranızda herhangi biriniz resmi bayramlarda e, okulunuzda şiir okudunuz mu? Okulunuzda bir resmi bayram, bir tören kutlandı mı? Denk geldiniz mi? Yo dediler. on dokuz yirmi yaş arası bu arkadaşlar. Ha, onlara oturdum anlattım. Bak biz böyle şiirler okuyorduk. Hatta e, Fatma ya da Hatice Hanım bakın okumuş, böyle şeyler yapılıyordu. Ve o dönemin kaymakamı e, Yozgat'ta yaşıyormuş hanımefendi. E, birinci olmuş okuduğu şiirle. Pardon, ikinci olmuş. Birinciye kol saati, ikinciye kalem vermiş. O dönem kaymakamlar yirmi dokuz Ekim e, resmi törenlerine okullarda iştirak edip ya da bölgedeki yarışmalara katılıp Atatürk'le ilgili okunan şiirlerde öğrencilere ödül, hediye verirlermiş. bin dokuz yüz seksen birden bahsediyoruz.
E, dün e, dört beş arkadaşım üniversite öğrencisi on dokuz yirmi bir yaş arası, biz bilmiyoruz dedi yani okullarda şiir okunur. Öyle bir şey mi vardı? Evet, öyle öyle vardı. Bu bunları da hatırlatmak lazım. Yine gelir, yine okunur bu arada. Yine okunur. Çünkü şiirler orada duruyor. Mücadele orada duruyor. Uygarlık mücadelesi orada duruyor. Başarı orada duruyor. Ee, başarılanlar orada duruyor. Biz o şiirleri yine okuruz. Yine resmi bayramları okullarda doyasıya kutlarız. Yine olur hepsi. Ama ben sadece hatırlatmak istedim. Belki e, o dönemde görev almış okulda e, çocuksu heyecanlı şiir okumuş büyüklerimiz vardır aramızda. Katılıp o bayramda neler yaptıklarını, şiirleri hafızasındaysa, okudukları şiirleri hafızasındaysa belki bize aktarırlar bu anlamlı günde. sıfır iki yüz on altı dokuz yüz seksen yedi elli iki otuz iki bizi arayabilecekleri telefon numarası sıfır iki yüz on altı dokuz yüz seksen yedi elli iki otuz iki.